Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hatırlar mısınız? Orhun'a iki yüz Blue Gem kırmıştık. Kaç gün önce hatırlamıyorum şimdi. Muhtemelen bir gün önce olur. Ama tam bilmiyorum şimdi. Ee, bir de şimdi pen, Penti'ye kıracağız. Penti'ye. Yine aynı dört yüz altmış, dört yüz yetmiş ya da dört yüz seksen şimdi. beş dakika önce mi lan, terbiyesizlik yapmasana. Bir gün oldu. Ne, ne beş dakikası? Allah Allah. Evet, şimdi onu kıracağız. <clears throat> Hatırlar mısınız? Orhun'a Lego almıştık. Günler günü önce. İnşallah. Şimdi Penti'ye de alırız. Bakalım. Evet, Penti çok güzel başladı. Raptor'umuzu aldık. <clears throat> Aynen iki gün önce falandı galiba. Evet, Penti'ye ne zaman Lego aldınız? Kardeşim iki yüz Blue Gem kırmıştık ya geçen. Hatırlamıyor musunuz? Evet abi. Bu su yağmuruna tuttu bizi. Yani bence güzel şeyler çıkacaktır. Çünkü iki yüz tane kırıyoruz. Yani beş G B'yi on iki G B yapmıştık. Tane zamanlar. Şu an dört yüz seksene on iki yapabilecek miyiz bakalım. Şu an pek umutlu bir şey gözükmüyor ama burada hadi Penti. Bu Penti'de bence şans yok abi. Penti sıkıntı Penti'de bak. Orhun'a kar ettirdik. Aleykümselam Arjantin'de hoş geldin. Ne iki saati kardeşim ya. İki gün önce dedik. Orhun'un donate'i gözüküyor. Düşün iki gündür donate gelmiyor. İşler o kadar kötü. O donate zaten aynen onu. Terbiyesiz herif, niye detay veriyorsun ki? Şu an hiçbir şey diyemeyeceğiz. <laughs> Evet abi, şimdi buradan Warrior var da üstü dolu onun. Onunla kıramayız abi. Hadi abi. Bir tanecik Lego ya. Bir tanecik Lego istiyoruz. Erkenden ver böyle bir rahat rahat kıralım ya.
He, Stone'nin Splitter'ı. yüz yılın itemi. Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Evet, L K P ile başlıyoruz ama L K P kaç para?
This is the future.
Sanırım elli beş M falan olması lazım. Sanırım elli beş altmış M olması lazım. Ama olsun, güzel, devam.
This is the future.
Gözüm acımaya başladı uykusuzluktan. <clears throat> Değil mi? elli altmış M eder.
Evolution.
kırk beş mi? Hmm, bakarız ona ya. Sırada, evet, sırada Oasis varmış. Bir Eagle Eye ile Lego abi. Bir tane. Bu arada piyasada Lego kalmamış. Onu fark ettim Sirius üçte. O yüzden F T girerken para istiyor. Evet, yüz K istiyor. Üzerinde yoksa giremezsin. Şu shell'leri de koyalım abi. Devam. Devam. Gerginlik müziği gibi oldu bu ama kardeşim oradan bir Lego'nu alırız.
This is the future.
Varsa oralarda.
Human error.
Yeni mi başladın kırmaya dört yüzden? Lan oğlum ne dört yüzü? Terbiyesiz. Kardeşim iki yüz tane kırıyoruz, görmüyor musun?
Evolution.
Şaşırtmaçlı sorular. Allah Allah, başlık öyle kalmış ki. Aman gitti şu an abi. Şu an gittik. Evet abi, bu saatten sonra bilmiyorum atar mı? Lanetli item geldi. Bakalım. Saç boyası. Evet, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Penti galiba muhtemelen batar. Artık bir ayağın çukurda Penti.
C H D geldi. Hiç bakmayın, para etmiyor. üç M. Aleykümselam. üç M ediyor. O yüzden evet, evet, evet. Penti Daimay bakmıyor. Saç boyası falan ama bunun fiyatı otuz sekiz M. Çok düşmüş Libol. Nedense bilmiyorum. Abi şimdi kalanları kıralım abi. Bakalım kaç tane deko alacağız. Aleykümselam Şenol. İkinci laptop mı? Aha, Let Go ve sahibinden. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bu tür işleri de yapıyoruz. YouTube'dakiler Twitch canlı yayınımıza gelip <clears throat> abi sos gitti, inanılmaz. Kesin Silver'dan aldı ama. Yoksa Blue'nun atacağı yok. Evet, bir buz geldi oradan. Bir deko yok mu be? Yok. Şimdi devam edeceğiz kırmaya. Arkadaşlar Çağlar. Evet, Çağlar yine artık abone. Videonun da evet işine edilmiş oldu böylelikle. Teşekkür ediyorum kardeşim. Çok güzel bir zamanlama. Eyvallah. Çok sağ olun. Kesene bereket. Sağ ol. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Müziğimizi açalım ve devam edelim. Hiçbir şey yokmuş gibi. Deko atacaksın mı abi ya? Bugün inşallah. Deko yok mu oralarda? Yazıklar olsun ya. Sayfalar dolusu kırdık.
I can't be tamed. My heart belongs to the night. I'm alone, I'm alone, I'm a
Yok, atmıyor. Atmıyor abi. Ben ne yapayım şimdi? yüz yirmi emini çıkartmışız arkadaşlar. Son yüz blue gem. Hadi abi. Bir Lego. Bir Lego diyoruz. Pankartımızı açıyoruz derken Mino geldi. Mino sanırım elli M. Demin ne demiştim ben? yüz yirmi M demiştim değil mi? yüz yetmiş M oldu abi. yüz yetmiş. Bakalım yüz yetmişe buslarla birlikte kaç koyacağız? Bir Lego gelmesi lazım şey ya. Lego gelecek gelecek. Ben görüyorum şu an. Az kaldı.
Bayağı bu sattı yalnız. Hadi ama. Hadi ama. Bak yetmiş kaldı. Şu an zarar büyük. Şu an neredeyse üç G B zarar var. Yani bir Lego kurtarır, kurtarır. Evet, iyi takı attı ama dandiklerini attı. Kok atabilirdi mesela. Kok yüz elli M, Heros yüz elli M. Ama gitti en yani elli M'lik takıları attı hep. O yüzden çok umudum kalmadı ama bir Eagle'ya hayır demeyiz. Evet, Day'dan sonra iki tane takı geldi. Ben de şaşırdım. Ben de şaşırdım. Hadi abi bir tane daha atarsın be. At gelsin be. Penti'ye. Şöyle elli taneyi de şurada kıralım, adalım. Oasis olmaz ki ya. Üçüncü takı Heros. Üçüncüyü aldık. Dördüncü takı olabilir Heros. Hadi. Hadi artık. İnsafsız versene bir Eagle Eye. Adam batıyor. Bak Orhun'u kar ettirdik. Bunu batırırsak bir daha hiç <laughs> şansımız yok. Abone olduk J R yayını de öyle bir şey yok. Öyle öyle bir şey. O dün içinde abi. Bugün Berat'i. Berat'e abone olursa J R yayını gelir abi. Penti'yi ettiremedik şu an. Acilen bir Lego lazım. Ya da şuradan onarlı onarlı deko atması lazım. Atar mı namus? Atsana lan. Yayına drop girmiyor değil mi arkadaşlar? Yayına hiç drop oluyor mu yoksa benim O B S mi bug'a girdi?
Giriyor mu? Bunları da kıralım. Ama hadi be. Deko ver be. Sayfalar dolusu kırdık. Ayıptır be. Alamadık abi deko. Uf, hadi abi. Hadi bir tane Lego at. Bir tane Lego at. Kar ettirelim şu adamı ya. Bugün batırdık hep Penti'yi. Aynen arkadaşlar. Çok takılan olduysa ya yayının kalitesini değiştirin ya da F beş atın. Hani benim yayınımı geriden izlemiş olursunuz yoksa bir on beş yirmi saniye.
Torn so deep, falling down through the
Hadi. Hadi on yedi kaldı. Hadi bir Lego.
feeling you
Lan çıksana insafsız.
me. You keep haunting me.
Gelmiyor abi. Vermiyor, vermiyor. Ah be, D S aldık abi. Yok gitti. Daha unique atmaz. Atar mı? Allah kahretmesin. Bu nedir ya? At lan. Eagle'a yat bari. Eagle'a yat orada. At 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 at. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sanırım battık. Bu sefer battık galiba. Yani olmadı. Olmadı. Şunları aldık. Ee,
You I still want
hele şükür attım be kardeşim be. Ama fena battık sanırım.
you. Stay away from me.
Bir beşli daha alırım bak. Beşli daha alırım verirsen.
Stay away from me.
Vermedi. Evet arkadaşlar. Penti bana çıkanları bir yazar mısın? Ee, değerli olabilecek Mino, L K P, Libol, Raptor ve otuz altı buz. Buslar seksen üç M ediyor. Ee, beş, beş kere beş yirmi beş. yüz sekiz M. Şu alt taraf yüz sekiz. Şunu da koy hadi yüz on. yüz on sekiz. Ee, yüz on sekize on altı ekle. yüz on sekize yüz on altı ekle. iki, yüz yirmi dört. yüz yirmi dörde Libol ekle. Ekleyemiyoruz bir saniye. Şunu alalım. Mino elli M, elli M Domino iki yüz yetmiş M. iki yüz yetmiş M yapıyor abi. Çok yazan var. Bu arada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hesapladığımız kadarıyla iki yüz yetmiş M'lik, hatta üç G B diyebiliriz. üç G B'yi çıkartmışız. S C M C de çıktı çünkü. üç G B'si çıktı diyebiliriz. dört yüz seksen M falan harcamıştık. üç yüzü çıktı. Yine eh işte hani bir Lego çıksaydı yine kardı. Mis gibi kar edecektik. Ee, olmadı. Artık bir dahaki sefere diyelim. Sağlık olsun. Hepinize e, teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.